Nefis Yemek Tarifleri mutfağına hoş geldiniz. Bugün hem pratik hem de lezzetli salçalı sosis hazırlıyoruz. Uygun bir tavaya sıvı yağ alıp kızdıralım. Her iki ucuna da çarpı şeklinde çizikler attığımız kokteyl sosisleri tavaya alarak pişirelim. Sosisler kızarmaya başladığında Bizim Vatan domates salçasını ekleyerek güzelce kavuralım. Bizim Vatan domates salçasını sadece şok marketlerde bulabilirsiniz. Tavaya biraz sıcak su ekleyelim ve pişirmeye devam edelim. Ardından kırmızı toz biber, tuz ve kekik ilave edelim. Tekrar karıştıralım. Baharatlarla güzelce harmanladığımız salçalı sosis servise hazır. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun.